Merhabalar arkadaşlar. İsmim Ergün Üçöz. Pro Yayın Denizi Felsefe Zümre Başkanıyım. Bugün sizlerle onuncu sınıf Felsefe Soru Bankamızı tanıyacağız. onuncu sınıf Felsefe Soru Bankamız Milli Eğitim müfredatına uygun olarak hazırlanmış tüm kazanımları içermektedir. Kitabı aldığınız zaman kitap size neler kazandıracak? Bir, kitaptaki kavram haritaları o konuların daha iyi anlaşılmasını sağlayacak. Kavram tanımlarıyla birlikte o üniteye ait kavramların zihninizde daha oturması ve soruları çözerken daha rahat çözmenize yardımcı olacak. Kavram karikatürleri kullanmaya çalıştık. Bu da bazen felsefe sıkıcı olabiliyor. Sizi daha eğlenceli felsefe soruları çözmeye yönlendirmek için yaptık. Bulmaca etkinlikleriyle bu konuda destekledik. Yazılıya yönelik açık uçlu sorularla okullarda, özellikle ara gruplardaki kısımlarda sizin için yazılı öğretmenlerinizin sorabileceği soruları düşünerek hazırladık. Eşleştirme sorularıyla yine aynı şekilde düşüncemiz devam etti. Kitabımızda özellikle ara gruplarda onuncu sınıflarda çalışma planı yapalım. Rehberlik kısmıyla bizlerin sadece bu kitap için değil, Yayın Denizi Pro'nun tüm kitaplarında bu rehberlik kısmını kullandık. Kitabımız dört üniteden oluşuyor. Birinci ünite felsefeyi tanıma, ikinci ünite felsefeyle düşünme, üçüncü ünite felsefenin temel konuları ve problemleri. Ee, bu daha içerik olarak daha önce felsefenin tüm sekiz konusunu içeriyor. En sonunda da felsefi okuma ve yazma ünitesiyle bitirdik. Her ünitenin başlangıcında o üniteye ait kazanımlar mevcut ve hangi testlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Kitabımızın her testin başlangıcındaki kavram haritası ve kavram sözlüğüyle size o bölüme ait tüm sorulardaki kavramları bulma şansınız ya da öğrenme fırsatı veriyoruz. Sorularımızı oluştururken yine Ö S Y M formatı baz alınarak yapıldı. Tüm soruların soru uzunluğu Ö S Y M'nin formatıyla devam ediyoruz. Kitabımızı incelediğiniz zaman yine ünitemizin sonunda kavramları kullanalım kısmıyla daha konuların pekiştirilmesini sağlıyoruz. Yine bulmaca etkinliğiyle birlikte o üniteye ait kavramların pekişmesini sağlıyoruz. En sonda da yazılıya girme zamanı dediğimiz kısımla bu ünitenin tüm konularını öğrenip öğrenmediğinizi ortaya dökmek için sizlere kolaylık olsun diye hazırladığımız bir bölümümüz mevcut. Daha azıyla yetinmemek için Pro Yayın Denizi Felsefe Soru Bankası'nı mutlaka edinmelisiniz. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.